Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Action alışverişiyle karşınızdayım. Az önce alışverişten geldik. Action alışverişim de biraz fazla olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Alışverişe başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi alışverişimize başlayalım. Şöyle elime artık ne gelirse onu göstereceğim. Şöyle bir tepsi aldım. Bunu oturma odasının masasına aldım. Bunun içine koymak için bir iki şey daha aldım. Şuraya koyayım. Birazdan birlikte gösteririm. Daha sonra burada şöyle bir tanesini göstereyim. Bayağı da sıkı paketlemişim. Şöyle beyaz kahvaltı tabakları aldım. Bundan da 4 tane aldım. Böyle kendimiz için değişiklik olsun diye. Böyle 4 tane bundan var. Bir tane saklama kabı aldım. Bunlar da bayağı güzel. Bunun içine şey koyacağım. Kahvenin yanına amarettini var. Onları koyacağım içine. Paketin içinde duruyor. O yüzden onları koymak için şöyle bir saklama kabı aldım. Bunun içine koyacağım. Daha sonra şöyle 4 tane de altlık aldım yemek masası için. Rengi çok hoşuma gitti. Koltuklu da böyle uyum sağlıyor. O yüzden <laughs> bunları aldım. Aslında ben şey istiyordum. Böyle hasır altlıklarda. Onlardan yoktu. Bunu aldım. Artık bir yerde de onlar denk gelirse onu alırım. Evet, 2 tane mutfak havlusu aldım. Şöyle vloglarımı izliyorsanız bunlardan daha önce almıştım 2 tane. Gerçekten çok memnun kaldım. O yüzden şöyle 2 tane daha aldım. Başka renkleri de var ama ben siyahı tercih ettim. Böyle 2 tane bundan. Sonra şöyle kesilmiş fırın kağıdı aldım. Şöyle Ezgi'ye yara bandı. Ezgi günde 2-3 tane yapıştırıyor bazen. O yüzden hep bulunuyor bizim evde. Ha, şunları da çıkarayım hemen şöyle. Bunları da kızlar aldı. Bundan 2 tane daha aldı. Böyle bir oyuncak. İçerisinde şey var. Ha, şurada açmışlardı birini. Şöyle içerisinde şey var. Çamur gibi bir şey. Onun içinden de oyuncak çıkıyor. Ondan aldılar. Buzlu dondurma. Wassereis. Bunları da çok tüketiyorlar yazın. Buzlu dondurmayı çok seviyorlar. Şunu aldım arkadaşlar. Bunu da daha önce almıştım. Gerçekten çok memnun kaldım. Günlük her gün kullanıyorum. Hem bronzer hem de highlighter. Fiyatına göre çok güzel. Kaçaydı bakayım hemen bu.
Frühstück Bronzer Highlighter. 1 euro 39 cent fiyatı ve gerçekten yapması gerekeni yapıyor. Öyle pahalı bronzerlere, highlighter'e bence hiç gerek kalmıyor. Belki highlighter bir tık daha şey ama dediğim gibi görevini yapıyor. Günlük kullanmak için gerçekten tavsiye ederim. 1.39'a da hiçbir şey değil ikisi bir arada. Şöyle bir tarak aldım. Aslında şunun için aldım. Çünkü kızların saçlarını ayırırken falan lazım oluyor. Ve bizimkiler de bilmiyorum. Şöyle bir sakız otomatiği. Bunu da kızlar aldı. Allah'ım neler var değil mi? Çok tatlı. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. O kadar hoşuma gitti ki şurasını da kaldırırsam daha güzel gözükecek. Bir çıkaralım. İnşallah kalmaz yapışkan. Bunu da buraya kocaman yapıştırmış. Şöyle iyi bari dedim. Çıktı. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. İçinde kuru çiçekler var. Şu an ışık yansıyor ama gerçekten çok hoş duruyor. Glade'in bir tane kokusundan aldım. Bunu da tuvalete koymak için. Bir de Airwick'in mumundan aldım. Bu da böyle temiz çamaşır kokusu. Çok seviyorum temiz çamaşır kokusunu. Bayılıyorum o kokulara. Şöyle Ezgi için aldım bunları. Ezgi'nin saçları ince telli olduğu için bunlar iyi oluyor. Kalmamıştı. 2 paket bundan aldım. Böyle. Evet, çok ilginç bir şey aldım. Bunu da ilk defa gördüm. Şöyle kahve peelingi. Hem cilt hem vücut için şeyi de kapalıydı da böyle koklayamadım da. Bir açıp hemen bir bakalım nasılmış. Oy. Merak ettim. Kahvenin iyi olduğunu biliyorum peeling olarak. Ama bu nasıl bir şey? İnanın bilmiyorum. Resmen kahve. Arkadaşlar durun. Peçete alayım. Resmen tam kahve kokuyor ve bakın. İçinde kahve parçacıkları var ve tam kahve kokuyor. Anlatamam size. Almak isteyenler olursa şöyle gerçekten de görmüş olduğunuz gibi kahve var içinde. Şöyle bademli çikolata. Şöyle Nesquik. Bu da benim.
İki tane fırça aldım. Geçenlerde almıştım. Çok memnun kaldım. O yüzden bu sefer de alayım dedim. Şöyle şöyle iki tane fırça aldım. Bunu ilk defa alıyorum Action'dan. Şöyle bir burun bandı. Bunu da ilk defa alıyorum. Deneyeceğim bakalım nasılmış. Evet, bir de bunu aldım. Bunu da merak ettim. Makyaj temizleme havlusu. Bununla güya hiçbir şekilde bir ilaca, sabuna gerek kalmıyormuş. Şöyle açayım hemen. Evet, şuradan şöyle el sokabileceğiniz yerler var. Bunu böyle ıslatıyormuşsunuz sıcak suyla. Ondan sonra da makyajı siliyormuşsunuz. Gidiyormuş. Ne kadar doğru. Bakalım. Deneyeceğim. <laughs> Deneyeceğim, bakacağım ne kadar doğru. Bunun da çok uygun bir fiyatı vardı. 1.50 falan da herhalde. Hatta yok. Bakayım hemen. Make-up Reinigungstuch. 89 cent bunun fiyatı. Eğer güzelse iyi olur. Çünkü ben zaten makyaj temizleme mendiliyle silip ondan sonra sabunluyorum. Ama bununla çıkarsa sade benim için daha şey olur. İyi olur. Evet, şimdi son olarak da şöyle bir şey aldım. Bu benim çok dikkatimi çekti. İsmi de Beauty Kit. Bunu da ilk defa gördüm. Böyle çantaya atmalık bir şey. Bir saniye açayım hemen. Önce fiyatını da söyleyeyim size. Kaçaymış bu? Bunun fiyatı 1.69 ve 22 parça acil durum çantasıymış. Şöyle bayağı farklı geldi. Bakalım içinden ne çıkacak. 22 parça bunun içinden nasıl çıkar bilmiyorum ama birlikte göreceğiz. Açalım bakalım. Şeyi de güzel. Şöyle şurası şöyle yüzüklü. <laughs> Açma yeri yüzüklü. Evet, bakalım neler çıkacak içinden. Şöyle bir toka çıktı içinden. Benim kullandıklarımdan. Bir tane böyle toka çıktı. Daha sonra bu ne? Ha. Şöyle ufak bir ayna çıktı. Bir tane makyaj fondöten süngeri. <laughs> Bunun ne gibi aciliyeti olabilir anlamadım. Ama çıktı. Bir tane böyle bir bez. Ne bezi bu?
Koton. Şöyle kotondan bir bez çıktı. Ve kulak çöpü. Mantıklı bir tane törpü. Şöyle tel tokalardan iki tane şöyle lastiklerden, az önce de gösterdiğim lastiklerden. Bir tane çatal iğne çıktı. Aa, arkadaşlar şöyle küpe arkası çıktı. İki tane küpe arkası çıktı gerçekten. Evet, bu kadardı. Böyle bir çanta. Şimdi bu nasıl 22 parça yaptı? Durun, saymam lazım. Şöyle toka, 2, 5, sünger, 3, törpü 4, ayna 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 şey olarak yapmışlar. Şu tel tokaları da tek tek saymışlar. Bunları da tek tek saymışlar. O zaman 22 parça ediyor. Ama gerçekten 1.69'a da çok güzel değil mi? Şöyle acil çanta, acil durum çantası. Evet, benim de acil durum çantam var artık. <laughs> Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadardı. Şunu hemen göstereyim nasıl düşündüm. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey oldu. Biraz masaya değişiklik olsun diye bunu böyle masama aldım. Alışverişimde toplamında 41 euro 79 sent. Evet arkadaşlar, alışverişim de bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda, vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.